Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte GeForce Now'da pikselleşme sorununu nasıl çözebileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Maksimum bit hızı seçeneğinden otomatik yerine varsa kalite veya yüksek seçeneklerini kullanabilirsiniz. Bu şekilde e, pikselleşme sorununun önüne geçmiş olacaksınız. Yani burada aslında GeForce Now'daki genellikle pikselleşme problemi e, sizin internetinizde aniden oluşan işte ne diyelim dalgalanmadan e, dolayı e, ortaya çıkmakta. İşte bazı zamanlarda da mesela internetinize biri bağlandı ve video indiriyor ya da işte herhangi bir web sitesini yüklü olarak açtı. Burada yine pikselleşme sorunu yaşanabilir. E, burada e, bilgisayarınızda da herhangi bir hata ve e, söz konusu olan bir durumun olmadığından emin olmalısınız. Bu şekilde pikselleşme sorunu GeForce Now üzerinden kolaylıkla halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.